Yo, Obama, where is my clothes? Uh, there's your clothes.
iki x buff'lı aynen. Dur lan, üç x buff. Al üç x buff. Dur. Oldu mu? <laughs> Böyle oynayacağım bunu. Bu oyunu böyle oynayacağım. Lan lan lan. <laughs> Düştü. Tamam neyse böyle devam. Buff'lar gitti.
Yok ki adam gibi.
Nasıl yok lan?
Üç kişiye yetecek loot çıkmıyor buradan.
Ya adamın ah. Kısa bir sorun var size. Şu an trolleme yapıyoruz. Evet ne var? Boş ver. Şimdi ayrılıyoruz. Tanıştığımızdan memnun oldum. Haha arkadaşlar adamı nasıl trolledim? Aa bir şey oldu. Yine yanlış yaptım lan.
Here we go again.
Yine kendi adamlarını.
Of of. Bir dakika. Lan bakmayın. Bakmayın bir şey oldu. Nerede bunun? Kıyafeti nerede oğlum? Bakmayın lan.
Yaralı var diyeceğim de olacak.
Of canı çok.
Clay şuraya bir bakar mısın? Bak bak.
Öldü. Tamam. Bunlara hücum edeceğiz. Oğlum dakika bir gol bir ölmeyelim lan. Hadi abi. Oğlum dakika bir gol bir ölmeyelim lan.
Clay şuraya bir bakar mısın? Bak.
Aydınlanıyorum şu an var ya yani. Şu an var ya bulutların üzerindeyim. Şu an bulutların üzerinde uçuyorum arkadaşlar. O kadar huzurluyum ki şu an.
I trust my teammates. And they trust me.
Abi oha.
We have lost objective Duff.
Yanıyor, yanıyor.
Halfway there, we have the upper hand.
Ya bu yapılır mı ya? Bu yapılır mı ya? Ne oldu? Yanıyor.
C'est parti, on y va. Doktor oyna Paris. Geliyor şu an. Hii. Özel sınıf aldı herif. B, B'ler B'de özel sınıf var. Gör.
Bizim Mamali Türkçi ne yapmış ya? on beş.
Of çok güzel lan. Durun. Aç sesi. Titreme gel. Kuantum fiziği uyguladık oğlum. Alternatif evrene geçtik şu an. Sevemeve dönmedik. Alternatif evrene sıçradık şu an. Zaman bükümü. Kara delikten geçtik. Aha boş toprak çok halim lo. Ha, hayır hayır hayır. Of saldırıyor zannet.
Geziyordu en son.
Vallahi asist almadım ama.
Öldü herhalde. Tamam o. Tamam buradan gidelim. Nere var? Ev. Ya yapma gözünü seveyim. Abi bu şaka gibi ya.
Arabadan öldün değil mi sen?
Hayır abi Usutuka herkesin arasında bir tek bana bomba attı ya. Ben öldüm ya. Bombardımanla.
Şey.
Görev bu.
Adam var abi.
Neden sana çarptı?
Oo, Allah dörde bat.